Sayın Başkanım, değerli milletvekilleri, teşekkür ediyorum. Çalışmalarımızda kolaylıklar diliyorum. Deprem bölgesindeki çalışmaları hem deprem bölgesindeki vatandaşlarımız hem de bütün Türkiye milletimiz takip ediyor. Özellikle bugün burada gündeme getirilen Defne Devlet Hastanesi temel atma töreniyle ilgili sosyal medyada paylaşılan fotoğrafla ilgili şunu tavsiye ediyorum. Artık Defne Devlet Hastanesi'nin inşaatı başladı ve şu anda karınca misali orada iş makinelerinin, kamyonlarının nasıl çalıştığına dair sosyal medyada görüntüler var. Bir de oraya kulak vermenizi istiyorum. 55 bin konutun deprem bölgesinde inşaatı başladı ve bir yıl içerisinde bu konutların yapımı tamamlanacak ve şu anda 319 bin konutun planlaması yapıldı. Ve deprem bölgesinde yaşayan vatandaşlarımız inşallah sıcak yuvalarına bir yıl içerisinde kavuşmuş olacaklar. Bölgede yaşayan vatandaşlarımızın Sayın Cumhurbaşkanımıza yönelik çok büyük bir güvenleri var, güvencesi var ve bu da Türkiye'miz için, bölge insanımızın morali açısından da önemli olduğunu düşünüyorum. Sayın Cumhurbaşkanımızın adaylığı ile ilgili burada Sayın Usta söz aldı. Tabii Cumhurbaşkanımızın ikinci kez adaylığına itiraz edenlerin hiçbir hukuki dayanağı yok. Bir kere bunu öncelikle belirtmek istiyorum. Yani siyaseti hukuk dışı dizayn etmenin dönemi, siyaset mühendisliği dönemi artık Türkiye'de kapanmış durumda. Buradan yeni bir 367 çıkarmak mümkün değil. Bu çabayı boşuna göstermemek gerekir. 2017 referandumu ile hükümet sistemi değişti. 2018'de Sayın Cumhurbaşkanımız yeni sistemin ilk Cumhurbaşkanı olarak seçildi. Şimdi de 14 Mayıs 2023 seçimleri içinde Cumhurbaşkanımız ikinci kez aday oldu. Yeni hükümet sisteminde yürütme yetkisi Cumhurbaşkanına verildi. Başbakan ve Bakanlar Kurulu kaldırıldı. Sorumluluğu olmayan, kararları yargı denetimine kapalı bir Cumhurbaşkanı yerine sorumluluğu olan tüm iş ve işlemleri, kararları yargı denetimine açık olan bir Cumhurbaşkanı var artık. Yani ismi Cumhurbaşkanı olabilir. Önceki sistemde de Cumhurbaşkanı, şimdiki de aynı isim korunması belki bir takım kafa karışıklıklarına neden olabiliyor. Ancak 2017 anayasa değişikliği öncesi seçilen Cumhurbaşkanları tek başına yürütme erki olmayıp sadece yürütme gücünün kullanılmasına sınırlı ölçüde katıldıkları için önceki Cumhurbaşkanlığı seçimlerini anayasanın 101. maddesindeki yürütme erki seçimi olarak kabul etmek mümkün değil. Kaldı ki anayasanın Cumhurbaşkanı'nın adaylık ve seçimini düzenleyen 101. maddesinin yürürlük tarihi yapılacak ilk seçim olarak, yani 2018'de yapıldı, ilk seçim olarak belirlenmişti anayasa hükmü olarak ve Bu yürürlük maddesi gereğince de önümüzdeki seçimler ikinci seçim olacak. Dolayısıyla yürürlük maddesini geriye yürütmek de mümkün değil. 101. madde yeni bir madde ve yeniden dizayn edildi, yeniden düzenlendi. Çok farklı bir madde ve Cumhurbaşkanlığı statüsü de önceki sistemden çok farklı. O nedenle Cumhurbaşkanımızın üçüncü kez adaylığını ne zaman tartışabiliriz? 2028 seçimleri öncesi eğer Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde bir erken seçim kararı alınırsa o zaman Cumhurbaşkanımızın üçüncü kez adaylığı söz konusu olabilecektir. Değerli milletvekilleri, dün Plan ve Bütçe Komisyonu'nda kabul edilen kanun teklifimizle en düşük emekli maaşını 5500 liradan 7500 liraya, emekli ikramiyelerinde 1100 liradan 2000 liraya yükselten, geçici işçilerimizi 12 aya kadar istihdam sağlayacak ve köy korucularımıza maaş düzenlemesi, onların da yine en düşük emekli maaşının 7500'e çıkarılması yönünde önemli bir kanun teklifini Plan Bütçe Komisyonumuz kabul etti. Önümüzdeki günlerde de inşallah Genel Kurul'da birkaç gün içerisinde, belki yarın, yarından sonra da olabilir, meclisin çalışma takvimine göre meclisin gündemine gelecek. Emekli ikramiyelerinden EYT'ye başvuran vatandaşlarımız da yararlanacak. Toplamda 16 milyon emeklimiz emekli ikramiyesinden yararlandığını düşündüğümüzde 16 milyon 32 milyar lira Ramazan Bayramı için ve Kurban Bayramı'nda düşündüğümüzde 64 milyar lira ödeme. Terör örgütü PKK, YPG'li teröristlerin Fransa Senatosu'nda ağırlanarak madalya takılmasını şiddetle kınıyoruz ve reddediyoruz. Demokrasiyi lekeleyen bu olay Fransa için utanç verici bir durumdur. Türkiye-Fransa ilişkilerine hedef alan bu rezaletin bir daha gerçekleşmemesi için Fransa makamları gereken duyarlılığı göstermelidir. Her zaman ifade ettiğimiz gibi terör bumerang gibidir. Bir gün gelir onu senatolarında ağırlayanları da onlara madalya takanları da elbette vurur. Bunu hiçbir zaman temenni edemeyiz diyor. Genel Kurulu saygılarımla selamlıyorum.